Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Doktor beye bakmıştım.
Randevunuz var mıydı?
Randevum yok ama hastasıyım kendisinin. Gerçi o beni tanıyınca o da bana hasta olacak ama.
Anlamadım.
Şöyle anlatayım. Beni hemen doktorun yanına götürür müsünüz?
İlaçları düzenli olarak kullanmak lazım zaten. Ne oluyor?
Hocam, beyefendi.
Beyefendi polis. Sizi iki dakika dışarıya alabilir miyim acaba?
Doktor bey ne oluyor?
Beyefendi sizinle bir alakası yok. Gelirsiniz yine. Lütfen endişe etmeyin. Şöyle buyurun. Ay.
Ne istiyorsunuz?
Evet. Vay be. Ya bir sıkıntım var benim doktor bey. Çok çabuk sinirleniyorum. Acaba bende öfke kontrolü problemi mi var?
Ben ne anlatmak istediğinizi anlamıyorum.
Şimdi şöyle anlatayım. Ne bileyim kutsalmış gibi geliyor bizim meslek biraz bana. Ama bizde böyle görevi kötüye kullananlar var mesela. Çürük elmalar. Ben onlara çok sinirleniyorum. Sizin meslekte de var aynıları. Onlara da çok sinirleniyorum ben.
Ben ne gerçekten anlamıyorum beyefendi, ne demek istiyorsunuz?
Allah Allah, nasıl anlamıyorsun ya? Bu kadar diploman var. Peki anlayacağın şekilde anlatayım. Mesela Fidan Hersekli. Ona verdiğin rapor. Ne yaptığını biliyorum. Evet, elimde delil yok. Zaten delil olsa şu an tutuklamıştım seni ama ne yaptığını çok iyi biliyorum. Bana bak bana. Artık o raporu iptal mi ediyorsun, geçersiz mi kılıyorsun, prosedür neyse uyguluyorsun. Vallahi peşini bırakmam. Harcarım sana ha. Anladın mı beni? Ha. Okumuş adamın hali başka oluyor tabii. Bak anladın hemen. Hadi. Ay beyefendi kusura bakmayın vallahi sizin de seansınızı böldüm ama... Doktor bey bu seans için ücret almayacak sizden. Değil mi lan?
Evet tabii.
Heh, tabii. Hadi buyurun. Tamam. Çocukluğuna insin senin, yoksa ben ineceğim şimdi onun çocukluğuna. Kolay gelsin.
İyi günler.
Hoş geldin.
Yasemin. Yasemin nasılsın? Fidan nasıl?
İyi, hepimiz daha iyi olacağız inşallah. Bugün yarın da taburcu olur diye düşünüyorum.
Çok sevindim.
Sen de iyi ki geldin, sağ ol. Yani sen olmasan biz şimdi bu gazeteci hanımefendiye ne söyleyecektik bilmiyorduk açıkçası.
Olanları olduğu gibi anlatacağız Yasemin. Hem müdahale edilmesi gereken bir şey olursa ben müdahale ederim. Çok güvenilir bir gazeteci. Yani ben de dışarıdan takip ediyorum. Özellikle şu boşanma davası süresince kamuoyu toplamak adına bizim için çok iyi olacak. Ne zaman geliyor?
Birazdan gelir herhalde. Ha, geldi galiba.
Merhabalar. Şeyda ben.
Yasemin, memnun oldum. Ee, Fidan'ın avukatı Cemre Hanım.
Memnun oldum. Memnun oldum. Muhabir arkadaşım Cenk. Merhaba. Yani sizin için de bir sakıncası yoksa birkaç fotoğraf alacak.
Fidan'a bir sorarız.
Tabii. Fidan Hanım nasıl? Yani görebilecek miyiz kendisini?
İyi, girelim şimdi içeri. Ee, yalnız biraz az kalmamız gerekecek. Doktorunu zar zor ikna ettim.
Tabii ki, tabii ki.
Canım, girebilir miyiz? Buyurun.
Fidan Hanım. Şeyda ben.
Fidan ben de.
Çok geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ben bugün buraya sadece sizi dinlemeye ve sizin sesiniz olmaya geldim. Kendinizi ne zaman rahat hissederseniz o zaman başlayabiliriz.
Korkma, tamam mı? Yalnız değilsin. Biz varız. Cemre de burada, tamam?
Hazır mısın?
Ne anlatacağım?
Başına gelen her şeyi.
Başlayalım mı?
Altı, altı buçuk sene önceydi.
Ünzile insan dölü, on kardeş beşi ölü. Büyüdükçe ufak ve gelir de
Rutkay Sezai ben.
Fi, fi, Fidan.
görücü. İnci gibi dişi, görücü bilir işi. Söğüdüm ağlar gider, Olur hatun kişi varmadan sekizine ergin oldu ünzile. Hem çocuk hem de kadın, on ikisinde ana. Bir gül gibi al ve narin, bir su gibi saydam ve sakin. Susar kadın ünzile. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
Yasemin, beni niye aldın evine?
Sen niye aldın benim kızımı arabaların önünden? Fidan, ben bu zamana kadar hiçbir kadından kötülük görmedim biliyor musun?
Korkar durur gitmez köyün en son çitine.
Hem ne demişler?
İnanır o sınırda dünyanın bittiğine.
Kadın kadının kurdudur.
Ünzile insan dölü bilinmezlere gebe.
Yurdudur.
Sırların mihnetini yükleyip de beline. Varmadan sekizine ergin oldu ünzile. Hem çocuk hem de kadın, on ikisinde ana. Bir gül gibi al ve narin, bir su gibi saydam ve sakin.
Ben çok teşekkür ederim. Yani bunu benimle paylaştığın için. Yasemin, sana da teşekkür ederim. Bunun vesile oldun.
Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayak
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor?
Var.
Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı
Yasemin'i eklemek istiyorum bu hikayeye.
Yağmuru kim döküyor?
Çünkü o beni gördü. Tam tersini düşünsem de bana öğretti. Kadın kadının yurduymuş.
Beni gördü. Yanımda oldu. Denedi. Her zaman denedi. Biz kadınız. Yan yana durmalıyız. Bunu herkes böyle bilsin. Korkacağız. İnsanız. Korkmak çok normal. Ama içimizde korku var diye de savaşmayacak değiliz. Tıpkı Yasemin'in de benim de benim için savaştığım gibi. Umutsuzluk denen bir şey yok. Umut var. Ben çok yalnızdım. Bir kişi bile yoktu kızımdan başka. Ama şimdi, şimdi tanımadığım o kadar insan bile bana destek oluyor ki. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Çünkü ne kadar canım yansa da yalnız olmadığımı bilmek dünyalara bedelmiş. Aynı böyle hepimiz birbirimizin elinden tutmalıyız. Bunları ekleyebilirsiniz. Yasemin'le Fidan gibi.
Bunu mutlaka ekleyeceğim.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ne demek, ben teşekkür ederim esas bu hikayeyi benimle paylaştığınız için. Umarım bu yapacağımız haberin hem Fidan için hem de Fidan gibi diğer kadınlar için bir karşılığı olur.
Umarım.
Aa, kusura bakmayın. Geliyorum ben.
İyi günler.
İyi günler.
Şimdi Rutkay Ersek'e düşünsün. Öyle eskisi gibi kol kırıldı, yen içinde kaldı, devri bitti. Herkes her şeyi konuşacak. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek.
Ben bir... Şeyda Hanım, ben müsaadenizle size bir şey daha dinletmek istiyorum da mümkün mü?
Tabii ki buyurun.
Ay Tevfik Bey, ay hepsi çok güzel. Ay, İyi ki aldık, iyi ki girdik bu işe be.
Vallahi iyi ki vallahi. Maşallah. Maşallah şunlara bak ya. <laughs> Şşt! Sakın dokunmayın, onlar oyuncak değil.
Sakın dokunmayın bücürler çünkü onlar büyük girişimci Tevfik Usta'nın kıymetlileri.
Annem nerede?
E, e, sarı papatyam ben e, sana şey dedim ya, e, annen işe girdi, birkaç gün işte olacak, sonra gelecek ama.
Ee, telefondan arayalım olmaz mı?
O, olur aslında.
Annemi de çok özledim.
E, tamam ya ben nasıl akıl edemedim? Ay, zaten Yasemin yanına uğramıştı değil mi? Aa iyi oldu, dur dur bir şey yapalım, hemen arayalım bir.
Yasemin yemeyeceğim.
Öyle bir şey yok. Bak çok güçten düştün, yemen lazım.
Aç değilim.
Efendim Ayten abla?
Yasemin kızım nasılsınız?
İyiyiz çok şükür, bir şey olmadı değil mi?
Ee, yok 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 bir şey yok. Zeynep annesini özlemiş. Ee, Fidan müsaitse ve onun işine engel olmayacaksak eğer bir sesini duysa diyorum.
Tamam.
E, tamam veriyorum o zaman. Al bakalım.
Alo benim güzel kızım.
Alo anne.
Alo, duyuyorum ben seni. Ne yaptın bakalım, nasılsın?
Çok özledim seni anne.
Ben de seni özledim. Civciv, ben de seni özledim.
Ne zaman geleceksin?
Ne zaman geleceğim? Yakında geleceğim yanına, tamam mı? Sen uslu uslu dur. Yemeğini ye. Tamam mı? Beni de merak etme.
Usluyum ben zaten.
Biliyorum senin uslu olduğunu. Seni çok seviyorum, tamam mı? Geleceğim yanına. Hadi görüşürüz.
Aa, dur dur anne. Canavarı yakalamışlar.
Biliyorum.
Korkma artık, olur mu?
Tamam, korkmam. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Hı?
Küçücük kız. Bana diyor ki, canavarı yakalamışlar anne diyor. Biliyorum dedim de. Nasıl diyeceğim yakalandığı gibi bırakıldı diye.
Fidan, bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok az kaldı. Bundan sonra ümitsizliğe yer yok. Biraz daha sabır arkadaşım. Biraz daha. Tamam.
Alo.
Bülent Bey iyi günler.
Ha buyurun Osman Bey.
Ödemeleriniz gecikti Bülent Bey.
Ha evet, birkaç gün içinde yapılacak ödemeler.
Anlaşmamız bu şekilde değildi ama.
Biliyorum, ben de farkındayım, biraz gecikti ama Rutkay Bey biraz rahatsız.
Televizyonda çıkan haberlerden dolayı mı?
Yo yo, televizyonda çıkan şeylerle ilgili değil.
Bir an önce çözelim lütfen.
Anlıyorum. Ben konuşacağım Rutkay Bey'le, siz hiç endişe etmeyin. İyi günler. Rutkay Bey,
Heh, gel Bülent'ciğim.
nasılsınız efendim?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Fakat bir sorunumuz var.
Nedir?
Daha önce de söylediğim gibi bazı ödemeler yapmamız gerekiyor.
Ne ödemesi yahu? Ne zaman böyle bir şey söyledin ki sen bana?
Söylemiştim mi efendim?
Bülent'ciğim ben yalan mı söylüyorum yani?
Haklısınız, ben karıştırdım herhalde.
İyi tamamdır. Ee, kim aradı peki yani? Kimle görüşüyoruz? Alıcılar kim?
Kimse.
Nasıl yani?
Kimse aramadı. Benim aradıklarımda telefonu açmadılar. Sanırım bu televizyonda, internette çıkan haberlerden etkilendiler.
Ne haberi?
Gösterdiğim haberler efendim.
Yahu Bülent'ciğim yalan söyleme. Göstersen benim haberim olmaz mı? Hadi bakayım sana zahmet şu sabah gazetelerimi getir benim.
Emredersiniz.
Önümüzdeki haftalarda boşanma davası görülecek olan Fidan Hersekli bütün kadınlara bir mesaj gönderdi. Kadın kadının yurdudur diyen Fidan Hersekli bütün kadınları birbirine destek olmaya çağırdı. Bak fotoğrafına. Ne güzelsin kız sen. Hı? Biraz daha okuyalım. Artık ok yaydan çıktı. Bundan sonrasını Rutkay düşünsün. Tamam. Devam ediyorum. Rutkay Sezai Hersekli'nin yaptıkları bunlarla da sınırlı kalmıyor. Yakın zaman önce Kütahya'daki kazılarda ortaya çıkarılan on altıncı yüzyıldan kalma madalyonun kaybının da Hersekli ile ilgisi olduğu düşünülüyor.
Yakın zaman önce Kütahya'daki kazılarda ortaya çıkarılan on altıncı yüzyıldan kalma madalyonun kaybının da Hersekli ile ilgisi olduğunu düşünülüyor. Yahu bu ne demek? Nereden çıktı bu rezalet?
Bilmiyorum efendim ama dahası da var.
Dahası mı var? Yahu daha ne olabilir Bülent'ciğim?
Ses kaydını Biri internete sızdırmış.
Ya o iş karıştı biraz. Malum biz gidemeyince alıcı İstanbul'a geldi madalyonu almak için. Ama hallettik bir şekilde. Rutkay Sezai başladı, her işi bitirir. Sileceksiniz bunu, hemen yok edeceksiniz.
Efendim maalesef çoktan yayılmış bile.
Ya ne demek yayılmış, kaynağını bulun, yok edin işte diyorum.
İnternet bu efendim, kaynağı bulsak bile çoktan farklı kaynaklar.
Ne kaynağı, kaynak maynak deme bana. Bir şeyi de becer. Becer, sabahtan akşama kadar internet, borsa. Hepsini yapıyorsun. Her şeyi ben halledeceğim.
Alo.
İhsan Beyciğim nedir bu rezalet?
Aa, e, Rutkay Bey, vallahi ben de az önce gördüm.
Ya öyle mi? Hemen bir yayın yasağı aldıracaksınız, tamam mı? Bu haberi yayan kaynak kim onu da bulacaksınız derhal.
E, Rutkay Bey, bu iş öyle kolay olmuyor ya.
Ya nasıl öyle kolay değil?
Bu iş beni aşıyor demek oluyor.
Ya ne demek açtı bunca senedir ben sizi boşuna mı besledim yani? Ne demek şimdi bu?
Rutkay Bey, benim yapabileceğim bir şey kalmadı demek oluyor.
Aa öyle olsun. Tamam tamam tamam. Peki başınıza geleceklere hazırlanın o zaman.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın abi. Günaydın. Günaydın.
Günaydın amirim.
Semih günaydın.
Günaydın.
Simit aldım taze, yer misin?
Amirim o değil de siz olanları gördünüz mü?
Neymiş o?
Baksanıza.
Aa.
Ya.
Hayda.
Toprak.
Buyurun.
Bu ne?
Valla bilmiyorum, bir teker teker gelin. Neymiş o?
Ya o iş karıştı biraz. Malum biz gidemeyince alıcı İstanbul'a geldi madalyonu almak için. Ama hallettik bir şekilde. Rutkay Sezai başladı, her işi bitirir.
Ya bu İnternette mi şu anda bu?
Ben de onu diyorum.
E kim koymuş bunu?
Ben ne bileyim Toprak, ben ne bileyim. Bak çabuk hemen buluyorsun. Bu işin altında kim varsa bunu bana getiriyorsun, tamam?
Allah Allah. Acaba kim var? İyi tamam peki bulayım müdür.
Tamam hadi oyalanmayın. Haber bekliyorum.
Tamam tamam haber vereceğim. Ay Yasemin Durulmaz. Niye bir durmuyorsun acaba? Niye bensiz iş yapıyorsun acaba? Semih burası sana emanet.
Tamam ben de amirim.